Cezaevine bakak mı?
Cezaevine bakak ya harbi.
Mahkumun saldırması günümüzde rastladığımız olaylar. Hiç kimse o kadar büyük bıçak almaz. Zaten bu tür
01 mi koymuşlar lan?
Yüksek ihtimal bayağı bir... İkisini de izleriz. Acaba kaç sene yattı? Nerede yattı? Anlatıyordur herhalde.
Bilgi veriyordur ya.
olaylarda gardiyan bir nevi göz yumar. Odaklanılır ve 2-3 kişi özellikle o adamın üstüne gider ve işini bitirir. Zaten hapishanede hiçbir şey karşılıksız olmuyor.
Morgan Reis.
Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Literat kanalına hoş geldiniz.
Aleykümselam reis.
Öncelikle kendimden bahsetmek isterim. Kısa ve öz olarak ben Halil İbrahim Bulut. 1970 yılında Kırıkkale'de doğdum. Toplam 8 yıllık bir hapishane hayatım var. 3 sefer 3 farklı suçtan girdim çıktım. Zaten bu 8 yıllık yattığım sürecinde tüm ayrıntılarını kendi kanalımda paylaştım. Kanalımın linki videonun altında mevcuttur. Ziyaret ederseniz mutluluk duyarım.
Dayı YouTuber olmuş harbi.
Videomuzun konusu hapishane filmlerini izleyerek bir nevi yorumlayacağım.
Neyden yattığını söylemiyor mu?
Şeyi merak ettim. Suçu neydi? Yani hani
Ben de onu şey yaptım da herhalde kanalında açıklıyormuş.
Yani gerçek hayattakiyle filmlerdeki hapishaneler aynı mı? Daha çok onlara değineceğiz.
Ben bu kadar hızlı karar veren hakim görmedim ya.
Ya Ganyoçu, sen niye yüzünde maske varken kadınla kavga ediyorsun ya?
O film.
Niye her mevzuda bu kadar telaşlanıyorsun?
Abi metabolizmam bozulmuş. Sanki ben her gün banka soyuyorum.
Adam yaralama ve cinayet mi?
Duralım. Bu cezaevi aracının ismi ringtir. Olduğu gibidir fakat içi biraz bana farklı geldi. Sanki bizim kullandığımız ringler daha dardı. Ayrıca bu kadar yüksek sesle de konuşmaya izin vermezler. Jandarma zaten hemen bir ön kısımda, pardon en arka kısımda onların ayrı bir bölmesi vardır. Kapıları kilitlerler. Oradan sürekli uyarırlar.
Allah kurtarsın.
Aa.
biri oğluna saldırmış sanırsam. Abi o da saldırana bir şeyler yapmış.
He.
Canım hoş gelmişsin.
Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk.
Burada herkes tek sıra haline geçmez. Zaten herkes kendi halindedir, kendi ortamındadır. İşte kimi orada 3-5 kişi sohbet eder, kimi tek başına volt atar. Böyle sıralanma gibi bir şey yoktur. Koğuş ağası kısmı çoğu cezaevinde doğrudur. Ben 86 yılından beri birkaç defa girdim çıktım cezaevine. Eski hapishanelerde bile böyle bir sistem yoktur. Koğuş ağasının yanına gidilir ama böyle sıralanma gibi bir şey yoktur. Ürkek ürkek girmek zorundasın. Yani çok da
Allah kimseyi düşürmesin bu arada
Allah düşürmesin
ürkek
ya.
gerçekten.
görünürsen ezerler. İşte kendi halinde normal bir şekilde girersin, selamını verirsin, Allah kurtarsın dersin, o sana kalmış artık. İlk bulduğun boş yere oturmak istersin. Çünkü bütün gözler senin üzerindedir. Yeni gelen biri in midir, cin midir, hırlı mıdır, hırsız mıdır bakarlar. İlk ben bir koğuşa girdim. Tabii geçici koğuş süreci vardır.
Hırlı mıdır hırsız mıdır harbi doğru kullanımı.
Her cezaevinde yoktur bu. Girdim, ayak ayak üstüne attım. Geldi bir tane vatandaş, koğuş müessilinin yardımcısıymış. Bir nevi koğuş ağasının yardımcısı. Geldi yanıma, selam verdi. Ayağını indirir misin dedi. Sebep dedim. Hiç kimse atmıyor dedi. Burada dedi ayak ayak üstüne atmak yasak dedi.
Baktım çevreme, herkes indirmiş. Ben daha önce cezada yattığım için ilk girişte nasıl bir ortamda girildiğini, nasıl girmek gerektiğini biliyorum. Baktım sağıma soluma, hiç kimse ayak ayak üstüne atmamış. Tabii dedim yani kural neyse uyacağız dedim yani. Kurala uymayan çok büyük sıkıntılar yaşayabilir. Hapishanelerde her şey kuraldır.
Kalk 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 haydi. Bırak elinde ne varsa. Geç yerine.
Başlıyor, sakin ol.
Geç sıraya. Kalk lan haydi.
Gel paşa gel.
Cemil abi başlayın televizyondan. Kahve makinesini de alın. Bakın ortalığa haydi.
Hayırdır başefendi? Televizyondan ne istedin?
Oo kumarhane malzemesi ha.
Şşş, bıraksana kağıtları.
Aslında ilk giriş normaldir. Bazı kendini bilmez gardiyanlar, memurlar diyelim bu şekilde davranabilir. Günümüzde çok yaygın değil ama eskiden çok yaygındı. Çünkü gardiyan görevli bir nevi mahkumun gözünü korkutmak zorunda. Mahkumu yıldırmak zorunda ki dik başlık yapmasın ki bu vatandaşın yaptığı gibi işte alamazsın, ne oluyor gibi, tam orayı şu an hatırlayamıyorum, bir cümle söyledim. Mümkün değil yani. Gardiyana onu bırak dersin. Önceki ihtiyarın söylediği doğrudur. Niye başefendi gibi üslubuna dikkat ederek konuşabilir. Gardiyana kafa tutamaz. Alır götürür, gerekli cezayı verir.
Bundan böyle bu koğuşta batak, yatak, pişti, her türlü kağıt oyununu yasakladım. Ya bir ya. Ağzını bozma senin.
Mahkumun saldırması günümüzde rastladığımız olaylar. Fakat bu kadar basit bir şeyden hiç kimse kendini yakmaz. Ceza alacaktır, disiplin cezası alacaktır, hücre cezası alacaktır. Orada herkes kuzu gibidir. Dışarıda aslan olanlar orada kuzu olmak zorundadır.
You're getting awful mouthy, aren't you, Prag?
İzledin mi bunu?
Ha?
Oğuz'u izledin mi?
Sir, I am not, sir.
Yeah, I think I'm gonna have to teach you a lesson. Polish my boots.
Yes, sir.
With your tongue.
Oh.
Yurt dışında oluyordur bu arada böyle şeyler ya. Türkiye'de de belki oluyordur da.
Neler oluyor? Neler oluyor?
Bu tür olaylar, tabii duyumlarımı söylüyorum, cinsel suçlar koğuşunda olması mümkündür. İşte aşırı çirkin, iğrenç suç işlemişlere bu tür olayların yapıldığını duymuştum. Bu normal koğuşlarda böyle şeyler yaşanmaz. Ayrıca bizim hapishanelerimiz de bu kadar geniş ve büyük, rahat değildir yani.
Bu ne lan? Dayı bir gitti geldi bak.
Yaşamıştır abi illa ki.
Sarılmak yasak.
İlk ziyarete girdiğinde zaten mahkum da seri hareket etmek zorundadır. Bu film olduğu için tabii ağır çekimde yavaş yavaş gelmiş. Zaten aileni özlemişsin. Bir an önce ailene kavuşmak istersin. Sarılmak istersin, dokunmak istersin. İlk sarılmaya kısaca izin verirler. Yani hoş geldin, tokalaşma gibi izin verirler. Böyle sonradan memur da söyler zaten, yeter arkadaşlar oturun der. Oturursun karşı karşıya. Yan yana da oturursun aslında da temas yasaktır mümkün olduğu kadar. Gardiyanlar sürekli ziyaret salonunda gezerler. Eskiden çok yaygındı.
Ben Kayseri Bünyan cezaevinde yaptım. Abi cinsel suçlardan içeri girenler de oluyor öyle hala.
X-ray yoktu. İstediği gibi uyuşturucu içeriye sokabiliyorlardı. Yani ziyaretçilerin de saatlerce aranan bir ziyaretçi olduğunu duymuştum.
Sallıyormuş. <laughs>
Nasıl?
Evcil hayvan hapishanelerde beslenir.
Tövbe estağfurullah.
Özellikle muhabbet kuşu beslenir, kanarya beslenir. Eskiden güvercin beslenirdi, kedi beslenirdi eskiden. Şimdi sadece kuşlara izin verilir. Balık beslenirdi eskiden eski hapishanelerde. Kuş aracılığıyla, güvercin aracılığıyla, kedi aracılığıyla uyuşturucu sokulduğu için cezaevlerine bu yasaklandı.
Yaparlar ya. Her şey yapar.
Hatta Kocaeli cezaevinde yanlış hatırlamıyorsam C tipi kapalı cezaevinde yaşandı bu olay. Kedinin boynuna bağlamışlar uyuşturucuyu. Jandarma kediyi vurdu. Jandarma kediyi vurmuş. Kedi işte gündüz baktıklarında boynunda uyuşturucu varmış. Ondan sonra kediyi de güvercini de tamamen yasakladılar. Muhabbet kuşu serbest.
Ah garibim, senin ne günahın vardı ya.
Hepiniz buradayken size son bir defa soruyorum. Bu kimin? Siz bilirsiniz. İçinizden biri bu suç aletini üstlenene kadar hepiniz buradasınız. Yemek yok. Oturmak yok. Görüş izni yok. Telefon yok. Bakalım ne kadar süre dayanabileceksiniz.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin, rezillik ya.
Evet, bu tür olayların yaşanması mümkündür. Fakat bahçede kesinlikle ve kesinlikle ceza verilmez. Yemek kısıtlanmaz. Ziyaret yasağı alır, mektup yasağı alır, hücre cezası alır.
Ben az önce şeyi anlamadım.
Gerekirse her
Sabah kedinin boynunda yasaklı madde var dedi.
Akşam vurdular dedi.
Bence gece vurmuşlar.
Niye vurmuşlar?
Gece o koştuğunu falan görünce birini falan görmüşlerdi de öyle vurmuşlardır herhalde. Ne bileyim.
Birine de ceza verilebilir. Zaten suç aleti şiş gibi, bıçak gibi hapishanelerde yapılan bıçaklar, şişler gibi şeylerin bulunması mümkün.
Ha, vurmuşlar, boynunda çıkmış.
Ya gece herhalde bir koşan bir şeyi görüp vurmuştur lan.
Abi o şey kedidir ya. İnsancıldır zaten. Pis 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 dedim mi gelir lan.
Tabii ki ama
Vardır bir olay abi ya.
Ya vardır şimdi, ben hani sadece merak ettim yani.
dışarıda ceza veremez. Zaten çivi bulursun, çiviyi de duvara sürterek veya fayansa sürterek.
Hani kedi de garip geliyor. Köpek olsa saldırıyordur, maldırıyordur bir şeydir. Hani Amerika'da yapıyorlar ya.
Mesela biz şey yapardık, boncuk işlemek için tığ yapardık. Çividen, bir nevi telden onu fayansla inceltiriz.
Olabilir viski, bilmiyorum.
Yani sürte sürte ya bir nevi onu inceltirsin, suç aleti yaparsın. Ki o da aslında agresif olan gençlere mutlaka lazım olacak. Yani birine zarar vermek için illa o şeye, şişe de tığya da gerek yoktur. Yani eskiden falçata koğuşlara girmesi serbestti mesela. Maket gemi yapılırdı.
Allah Allah.
Koğuşlarda bulundurulurdu.
Yani illaki bir suistimal edilmiştir.
Hoşça kalın. Hoşça kalın çocuklar. İyi şanslar Bruce. Çocukken bir otomobil görmüştüm ama şimdi her yerden bir tane çıkıyor.
Ne zor bir şey bulmuş ya.
Hükümet beni pansiyon gibi bir eve yerleştirdi ve bir iş verdi. Bakkaldan daha büyük bir yerde
Esaretin bedeli değil mi bu?
Hı?
paketleme yapıyorum.
Esaretin bedeli değil mi?
Hükümet hiçbir imkan sağlamaz. Salar kapıdan, ne halin varsa gör der. Topluma kazandırmak adına normalde devletin kendi bünyesine alması gereken işte eski mahkumları, eski sabıkaları almak zorundadır ama çok şükür bize hiç denk gelmedi. Tabii girebilenler var.
Geceleri uyumakta zorluk çekiyorum. Sanki düşüyormuşum gibi kabuslar görüyorum, korkarak uyanıyorum. Galiba bu tür saçmalıklar için artık çok yaşlıyım.
Ben yeni izledim.
Burayı hiç sevmedim. Her gece korkarak uyanmaktan bıktım.
Dışarıya uyum sağlamak cezaevinden yeni çıkan biri için oldukça zor.
<laughs> Holmes seslendirmiş diye bak.
Yine yaşadığım bir olaydan örnek vererek anlatayım müsaade ederseniz. Kapalı cezaevinden 3 yıl kadar yattıktan sonra açık cezaevine gidiyordum. Ankara'ya açık cezaevine geldik. Oradan çocuk ıslah evine sevkim çıktı. O tarihte 20 yaşlarında falanım. Fakat çocuk ıslah evinin büyük hükümlü kısmı vardı.
Bayağı erken ya.
Oraya gidiyorduk. Ne ihtiyacınız varsa alın dedi. İşte birisi 3 paket, birisi 5 paket. Şunu alalım, bunu alalım gibi. Baktı sipariş çok. Ya gelin kendiniz alın, ben hepsini aklımda tutamam dedi memur. Biz peşine düştük. Şimdi uzun zamandır ilk defa dışarıya çıkmışım. Ki ben Kırıkkale'liyim. Kırıkkale'de o kadar gelişmiş bir yer değil. Ankara'da indik. Alışveriş yapmaya gidiyoruz markete. Sanki işte bir çocuk düşünün. Yani 5-6 yaşlarında bir çocuk annesinin babasının elini tutmak ister.
Ürkek ürkek işte araba çarpacak insanlar üstüne üstüne geliyor. Yani kendimi o kadar çok kötü hissettim ki yani neredeyse gardiyanın elini tutacağım yani.
İnsanlara cezaevinden çıktığını söylediğinde onların tepkisi nasıl oluyor?
Şimdi ister istemez sabıkalı biriyle hiç kimse görüşmek istemez. Çoluğun çocuğunu görüştürmek istemez. Bu bizim insanımızın biraz da ön yargısından kaynaklanıyor. Bütün sabıkalıların hepsi kötü mü? Hayır. Kader mahkumları da var elbette. Ben yarı yarıya kader mahkumuyum diyebilirim. Benim ilk suçum bilerek ve isteyerek yapmıştım. 16 yaşındayken, cahilken kendimce haklıyımdır ama tabii bu adam vurmak için bir bahane değil, sebep değil yani. Ayak uydurmak oldukça zor ya. Sabıkalısın, kimse seninle görüşmek istemez. Her ne kadar sen dürüst de olsan, mert de olsan, o adama kendini kanıtlasan da onun ailesi izin vermez. Arkadaşlık kurmakta zorlanırsın, iş bulmakta zorlanırsın. Hatta 10 yıl önce ben bu iş yerine girdiğimde müdür benim sabıka kaydıma baktı, yaralama var, cinayet var, peşine bir yaralama daha var. Ya kardeşim ben seni nasıl alayım dedi yani. Senin oldukça çok sabıkan var, hepsi de işte bıçaklama falan filan gibi. Dedim Yılmaz Bey dış görünüşe aldanmayın, sabıkalara bakmayın. Alın beni bir süre çalıştırın. Yani benim zararsız olduğumu, herkese karşı saygılı sevgili olduğumu
Abi o öyle olmaz ya. O olmaz abi yani.
Ya o ön yargı ister istemez olur abi.
Tabii.
Ya
Böyle.
siz de
ne olursa olsun çekinir abi insan yani şimdi.
Bir de bak 3 farklı suçu da var ya. Yani hani
Çok bir tane de değil aynen.
anlayacaksınızdır dedim yani. İyi hadi alalım bakalım dedi.
bir mail var belli yani.
10 yıldır aynı yerdeyim. Allah razı olsun bu arada. Patronum da çok iyi bir insan. Müdürümüz de rahmetli oldu. Mekan cennet olsun.
Ey lanet olsun, kavga mı var burada? Seni orospu çocuğu.
Anneni becereceğim gel buraya.
Bırak beni lanet aynasız.
Bizim hapishanelerimizde gardiyana mümkün olduğu kadar saldırılmaz.
Adamı ayak üstünde.
Kimse saldırmayı göze alamaz. Orası yanlış. Bu kadar kalabalık bir ortam da olmaz bizim hapishanelerimizde.
Baksana gelelim.
16 kişilik koğuşlardır normalde E tipleri. Fakat 20 kişi, 22 kişi yapmışlardır ranza ilave ederek. Çok nadir bu tür şeyler yaşanır. Ama isyanlarda kapının önüne dolapları, ranzaları, tabii boştaki ranzaları falan getirilebilir. İsyan çıkması gayet mümkündür. İsyanlar çocuk koğuşlarından başlar. Diğer koğuşlara yansır. Bütün hapishane isyana katılabilir. Bu da çok nadir olur tabii bizim günümüzde.
Alcatraz ya.
Demedim mi? Güzel mi?
Ben filmi izledim. Ben yerine gittim ya San Francisco'da.
Ha sen oraya gitmiştin.
Çok enteresan orası ya. Bir de belgeselini izledim bunu.
Kaçanlardan Alcatraz'tan asla haber alınamadı.
Bulunamadı değil mi hiçbir?
Öldüler mi, kaldılar mı, kaçtılar mı, yaşıyorlar mı, köpek balığı mı yedi, boğuldular mı? Ben öyle bir hatırlıyorum.
Günümüzde de var. Eskiden daha yaygındı bu. Eline bir metal parçası geçirip işte nedir? Biraz önce söylemiştik, suç aleti yapabilir kendini savunmak adına.
Evet, Al Capone da orada kalmıştı.
Tünel kazmak için de yapılabilir. Artık ne kadar ısıtıp onu sağlam bir çelik haline getirir. Burada söylememiş ama biz onu çakmakla ısıtırdık günümüzde. Bir nevi çeliğe su vermiş olurduk. Tabii mümkün değil, bunu daha sonra kendim de çelikçi olduğum için biliyorum. O kadar ısıtmayla o su verilmez, sertleştirilmez. Ama kendimizce öyle yapıp tünel kazmak için kullanılabilir. Mahkumun adı mahkum, soyadı kaçar. Mutlaka kaçmanın yollarını bulur. Hatta yaşanmış bir olay, ben o cezaevinde yatarken yaşandı. Bir tanesi kaçtı diye, firar diye. Yanlış hatırlamıyorsam bir 10 gün kadar firar diye biliyorduk biz. Meğer adam kaçamamış. Cezaevindeymiş, ziyaret salonunda gizlenmiş. Sinema salonunu ziyaret salonu yapmışlar. Yani çok eski bir hapishaneydi orası. 50-60 kişilik koğuşlardan oluşuyordu. Oranın ziyaret salonunda bu vatandaş dış meydancıydı. Orada gizlenmiş. Tamam bu firar etti diye herkes işte artık peşine düşmüşler. Emniyet güçlerine bildirmişler. Bu adam firar diye aranıyordu. Meğer adam hapishanenin içindeymiş. Gece yemekhaneye girerek kendine yiyecek bir şeyler buluyormuş.
Adam hayatta kalmış lan öyle.
Yakalandığı zaman da zaten bir deri bir kemik kalmıştı. Oldukça zayıflamıştı yani. Kaçmak tabii günümüz hapishanelerinde oldukça zor ama hiçbir şey imkansız değil.
İlla ki kaçan vardır.
Nizamettin Söyler abi adı. Yaş 35, beden eğitimi öğretmeni, evli ve iki çocuğu var. Çalıştığı okuldaki küçük kızlara tecavüz etmiş. 8-9 yaşında filan kızlar. Bir de telefona çekmiş.
Zaten bu tür olaylarda gardiyan bir nevi göz yumar. Tabii bütün mahkumları korumak zorundadır, kollamak zorundadır. Çünkü mahkumların başına gelecek bir olaydan gardiyanlar sorumludur. Zaten mümkün olduğu kadar bu tür olaylar, şahısları tek kişilik koğuşlara alırlar.
Strip down.
Ekrandaki abi kaç yılda? 8 yıl.
Open it. Welcome to Alcatraz.
Bu tür aramalar Kocaeli C tipi cezaevinde mümkündü, oluyordu.
Aa, efektli de hakikaten ha.
Çünkü uyuşturucu sokulabiliyordu. Hap sokulabilir, kesici, delici alet sokulabilir. Özellikle ve özellikle uyuşturucu sokulduğu için böyle çırılçıplak soyarak arama yapabilirler. Çök, çök kalk yaptırırlar. Burun deliklerine falan çok şey yapmazlar gerçi de bu biraz abartılı olmuş ama yine didik didik
Askerdeyken senin de böyle kontretler abi. Aa. Evet yani yan yana koyup soydular. Ama şimdi yok galiba o. 5-6 kişi yan yana diziliyorsun, çırılçıplak soyunuyorsun. Muayene ediyorlar. Devam.
aranır. Çıplak dışarıya gönderilmez. Tekrar üstünü giyindirir, gönderebilir.
Donla mı? Yok lan, çıkartıyorsun donu.
Dur dur tamam.
O kadar büyük bıçak mümkün değil. Zaten kimse istemez yani.
Harbiden adam katana sok.
Bir mahkum o kadar büyük bıçağı neresinde saklayacak?
Nerede saklayacak değil mi?
Nasıl gizleyecek? Hasmına nasıl saldıracak? Zaten dar yerdesin, o kadar büyük bıçağı kullanman da kolay değildir. Hiç kimse o kadar büyük bıçak almaz.
Geç baba, geç baba. Bu yan koğuşu basıyorlar değil mi burada? Oha adam.
Onlar silah sokuyor işte oraya.
<laughs> Emanet mi?
Bu mafya babalarının, işte suç örgütü üyelerinin, liderlerinin yapabileceği bir baskın. Koğuşlar arasında bu tür olaylar olur. Yaşanmış ve duyulmuş şeylerdir.
Olur ya. Silah da sokan vardır abi ya.
Silah, bıçak gibi şeyler de sokulabilir. Zaten herkes hazırlığını yapmıştır. Koğuşu basalım, indirelim, gelelim. Zaten hedef orada bir veya iki kişidir. Bellidir yani o hedef olan kişi. İlk hedef o alınır. Diğerleri, boştaki adamlar diğerleriyle ilgilenir. Asıl hedefe odaklanılır ve 2-3 kişi özellikle o adamın üstüne gider ve işini bitirir.
Hayır, bıçağı şaşır dedi. O kadar büyük bıçak olmaz dedi adam oğlum.
Evet.
Tabancaya normal demesinin sebebi de oluyor işte.
Tabanca daha sokulabilir bir şey ya. Yani burada öyle bir bıçağı da sokarsın yolunu bulduysan ya.
Andy haklıydı.
Sokar da istemez diyor zaten işte.
O gün neden güldüğünü anlamıştım. Bir adamın bunun gibi bir şeyle tünel kazması 600 yıl sürerdi.
Kitap.
Hey Brooks.
Film de çok iyi, evet.
Bunu Dufresne'e götüreceksin.
Esaretin Bedeli harbi iyiydi ya.
Az önce çıkan dayı bu değil mi zaten?
Hı hı.
Dufresne.
Zaten hapishanede hiçbir şey karşılıksız değildir. Mutlaka bir bedeli vardır. Fakat işte bir çekice iki sigara değil tabii.
Ömer.
Büyük rakamlar oynar. Tabii şimdi günümüzde hapishanede para kısıtlıdır. İşte atıyorum bir mahkumun haftalık 1000 lira gibi miktarı atıyorum ben şu an bilmiyorum, uzun süredir yatmadım. 1000 lira harcama hakkı vardır. Bu parası çok olan, harcamak isteyen şahıslar da ziyaretçisi gelmeyen garibanlar adına para yatırttırarak 3000, 4000, 5000 gibi harcayabilir. İçeride para geçmediği için de dışarıdan ziyaretçi aracılığıyla işte kimi eline almak istiyorsa, kime rüşvet vermek istiyorsa, kime işini yaptırmak istiyorsa dışarıdan irtibata geçerler. Onlar dışarıdan hallederler. Yani içeridekinin bir nevi alışverişi olmaz. Ama bilir. Herkes adamını tanır. Yani parası olan çok rahat edebilir diyebiliriz. Ama orada kral olmaktansa dışarıda amele olmayı tercih ederim. Saygıdeğer arkadaşlar, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kanalımın linki videonun altında mevcuttur.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımı ziyaret ederseniz sevinirim.
Bir like.
Şunu özellikle vurgulamak isterim. Özgürlüğün değerine paha biçilemez arkadaşlar. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Sevgi, saygı çerçevesinde Allah'a emanet olun.
O yüzden ailenizi yakacak, kendinizi yakacak eylemlerde bulunmayın arkadaşlar. Her zaman onu düşünün.
Her şeyin önünü arkasını düşünmek lazım.
Bazen evet öz hırslar, gereksiz hamleler, gereksiz böyle yükselmeler bütün hayatınızı karartabilir. Arkasından da sevdiklerinizin hayatını karartabilir. Zaten kısacık dünya, sidik yarışına, abuk subuk başınızı belaya sokacak işlere bulaşmayın arkadaşlar. Hangi hayat size bahşedilmişse onu yaşamaya çalışın. Düzgün yaşamaya çalışın. Ya hepimizin şeyi bu. Allah düşürmesin demenin sebebi aslında o. Yani o durumda kalmak durumunda kalanlar da oluyor. Mecbur olanlar oluyor.
İşte kader mahkumu dedikleri.
Kader mahkumu dediğimiz insanlar var. İftiraya uğrayanlar, onlar bunlar zor. Benim de yakın çevremde ailemden yaşayanlar oldu. Ama zor yani. O yüzden dikkatli yaşayın, aklınızı kullanın. Hep bir sonrasını düşünün ha. Bunlar çok önemli şeyler. Şurada bir pandemi yaşadık, evden çıkamadık, herkes kafayı yedi yani. 3 ayda 5 ayda.
Tabii ya. Bir de hani evindesin abi, öyle düşün.
Ki evindesin, evin huzurundasın yani. Sıçtığın delik belli, muhatap olduğun şeyler belli, zevklerin belli. Öyle yani.